O kadar ben sevmiyorum açıkçası 3M'i. Alayım bakayım abi. Evet arkadaşlar, ilk videomuz kaputu kaplayacağız. Bunu iki kişi yapacağız. Mümtaz arkadaşımla beraber. Belli bir süreden sonra hızlandırılmışa geçeceğiz ama onun öncesinde tekniklerini biraz bahsedeyim size. İlk önce kaputun ölçüsünü alıyorsunuz. Malzemenizi keserken birebir ölçüde kesmeyin. Her zaman bir boşluk bırakın, fazlalık bırakın. Ben mesela yaklaşık 5 inçlik bir boşluk bırakıyorum. O da takribi 13-15 santim arasına denk geliyor. Öyle bir boşluk bırakırsanız kenarlara daha rahat girebilirsiniz. Şimdi ilk önce bir malzemeyi koyacağız. Ondan sonra hızlandırılmışa geçip sonra köşeleri nasıl kesiyoruz, köşelere nasıl giriyoruz gibi tekrar size dönüş yapacağız. Arkadaşlar burada yapmanız gereken germe işlemi. Asıl sır germede bitiyor. Her köşeden çektiğiniz zaman genelde kaputlar düz olduğu için, kaslı olmadığı için çoğu araçta, o yüzden sıkıntı olmuyor. Bazı kaslı araçlar var. Mesela Dodge'ların Charger'ları var, Challenger'ları var. Onlar kaslı. O yüzden bu işlem çok fazla işe yaramıyor. O yüzden her köşeden üçgen şeklinde çekme işlemini yaparsanız, tabii bu malzemeye göre de değişir. Kullandığınız malzeme çok önemli. Mesela biz şu anda Avery kullanıyoruz. En sevdiğimiz malzeme Avery zaten. Aslında kaputumuz şu anda bitti. Sadece ragle ile üstünden geçeceğiz. Üstünden geçtikten sonra kesim işlemine başlayacağız. Şimdi arkadaşlar ragleyi kullanma yöntemi ise yani şu şekilde değil de 45 derece açıyla kullanmanız sizi çok hızlandırır ve hata payını azaltır. Böyle girerseniz buruşturabilirsiniz malzemeyi. O yüzden böyle yapmanız daha mantıklı. Yani 45 derece, yani 30 ila 45 derece açıyla yapmanız daha mantıklı. Şu şekilde tekrar gördüğünüz gibi biraz da yavaşlatayım. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi buruştu. Ama şunu şöyle yumuşatarak giderebiliyoruz. Eğer çok buruşmuş olsaydı, burada sıkıştı hava. Çok buruşmuş olsaydı açıp ısıtma işlemi yapacaktık ki gidersin diye. Üstten geleyim.
Burada biraz ısıtmam gerekecek. Tekrar düzeltiyoruz. Ve gördüğünüz gibi hep 45 derecelik açıyla giderek işlemimizi gerçekleştiriyoruz. Çektiğimi çok zannetmeyin. Şu anda çok çekmiyorum. Sadece içeride kalan hava daha rahat çıksın diye hafif geriyorum. Ama çok fazla çekmiyorum. Yani çok fazla çekersem burası line line olabilir. Şurada biraz şey oldu. Hafif ısıtıyoruz. Isıtma işlemini yaparken her zaman şunun dışına doğru verin. Eğer buraya doğru verirseniz burada muhakkak iz kalacaktır. Görmüş olduğunuz gibi sürekli. Bu çizikler önemli değil. Bu hiti ama sıcaklığı vurunca bunlar kesinlikle gidecek. Bilmiyorum şu anda gözüküyor mu kamerada ama ya da cila işlemi yaparsınız. O da onu götürecektir. Şurası var. Evet. Sonra ısı tabancanızla edge'leri yumuşatarak bir geçiyorsunuz. Bir rahatlasın malzeme diye. Tabii çalışma ortamının sıcaklığı da çok önemli. Çok sıcakta işlem yapmayın. Çok zorlanırsınız çok sıcakta. Yani yazın bir yerde yapmayı planlıyorsanız eğer tavsiyem hani klimalı bir yerin olması veya kışa doğru yapmanız. Şimdi ben burayı halledeceğim. Ondan sonra tekrar köşelere geçeceğiz. Şimdi arkadaşlar bu bölümde de köşeleri nasıl yapacağımızı göstereceğim. Şu anda bu malzeme aşırı derecede fazla. O yüzden bunu hafif bir şekilde kısaltıyorum ki daha rahat çalışabileyim diye. Şimdi gördüğünüz gibi burası köşesi. Daha güzel bir köşe çıkartabilmek için. Şimdi evri olduğu için malzeme gayet yumuşak. O yüzden çok fazla ısı kullanmayacağım. Şimdi burayı hafif kaldırıyoruz. Tekrar üçgen şeklinde malzemeyi çekerek şu şekilde. Çok fazla çekmiyoruz ama. Çarşaf gibi olunca bırakıyorsunuz. Sonra şu şekilde giriyorsunuz. Şu anda gördüğünüz gibi tam edge fokus yapıyor mu? Yaptı. Şurada bırakıyorsunuz. Sadece biraz üstünden geçtikten sonra ısı tabancasınızı alıyorsunuz. Bakın ne olacak şimdi.
Kendi sardı buraya. Ondan sonra şu şekilde kapatma işlemini yapıyorsunuz. Tekrar böyle gidiyorsunuz buraya doğru. Şu anda köşemiz hazır. Tekrar ısıyı vuruyorsunuz. Bir kere daha çekmesi için. Ondan sonra gördüğünüz gibi çok yumuşak, çok esnek şu anda. O yüzden burayı bekletiyoruz. Kesim işlemine geçmeden önce bütün her tarafı geçiriyoruz. İlk önce köşeler, yani bu köşe, ondan sonra düz kısımlara giriyorsunuz. Tekrar burayı yapalım. Şimdi gördüğünüz gibi ufak çektim. Biraz buruştu. Hemen onu düzeltelim ısıyla. Şu anda çok sıcak. Biraz bekleyelim. Tekrar üçgeni aldık. Gördüğünüz gibi çarşaf gibi oldu. Hafif çekip aşağı doğru bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi. Sonra buraya yapıştırıyoruz. Şu anda göreceksiniz. Kendisi sardı orayı. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Sadece çekin ve kesme işlemine geçebilirsiniz. Onu da şöyle göstereyim. Bıçağınızı her zaman kesin. Yani şu bıçak şu anda sivri. Ben hissedebiliyorum. Siz de buradan bakabilirsiniz, hissedebilirsiniz. Çok açık gerçi. İlk önce köşeyi kesmeye başlıyorsunuz. Bir böyle, bir de bu şekilde kestikten sonra orası biraz şey oldu ama kapattı. Okey. Sonra bu köşeye geliyorsunuz. Tekrar sağa ve sola gidiyorsunuz şu şekilde. Ondan sonra kesme işleminden bıçağı kaputa bastırarak, yani şu arka kısmını, bıçağın sivri tarafını veya kesen tarafını değil, sadece arka tarafını şöyle bastırıyorsunuz. Kaputa gücü veriyorsunuz. Sarı kısmıyla da kaputa baskı uyguluyorsunuz ki şeyden çıkmayın, pedin yolunuzdan çıkmayın diye. Sonra şu şekilde kesiyorsunuz Ece gelene kadar. Ondan sonra kapatıyorsunuz. İşlemimiz bu kadar. Kaputu kapladık. Ne kadar sürdü? Belki yarım saat bile değil. Bütün işlemi bitirdikten sonra. Tabii anlatırken daha da uzun sürüyor maalesef. Tekrar buraları yapıyorsunuz. Dediğim gibi ilk önce köşe... Şunu da göstereyim. Bu bandı muhakkak kullanın. Genelde boyacılar kullanır. Boya bandı Yapıştırırlar tavanla duvar arasına ki düz bir çizgi yapılsın diye. Bunu yapmamızın sebebi bu buna çok fazla yapışmaz. Yani arabanın kaportası gibi daha çok yapışmaz. Hemen çekme veya unuttunuz, kaputu kaldırdınız, yırtılma olmasın diye buralarda, genelde buralarda olur. Bu yapışmaz buraya o kadar güçlü. Hemen atma yapar. Siz de kaputunuzu kurtarmış olursunuz. Şu ece gelecek olursak eğer hani burada çok fazla bir boşluğunuz yoksa cover edecek veya edemeyecek, onu da şu şekilde yapabilirsiniz. Squeegee'nin şu tarafıyla veya bu tarafıyla bunu hafif ısıtıp ilk önce kaldırıp ısıttıktan sonra şu tarafını tam ecine koyuyorsunuz. Kaputun köşesine koyuyorsunuz ve hafif bir çekimle içeri veriyorsunuz. Şu şekilde çıkması lazım malzemenin şu anda. Bunu yaptıktan sonra hafif bir ısı daha veriyorsunuz. Malzeme kendini oraya sarıyor zaten. Sonra hafif yumuşak hareketle şu şekilde, yani böyle değil de bu sefer bunu şu şekilde indiriyorsunuz. Ki buradaki hatayı veya buruşukluğu giderelim. Şu şekilde göstereyim ben size bir de. Tam ecine koyuyorsunuz. Sadece şu şekilde bastırıyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi şu anda clean bir köşeye sahip olduk. Ondan sonra tekrar ısı işlemine geçiyorum. Hatam var mı, çekme yapıyor mu, yapmıyor mu diye, çünkü malzeme kendini geri çekmek isteyecek. Tekrar üstünden bu sefer sivri bölgemle hata olan yere şu şekilde yumuşak masaj yapıyorum. Onu yaptıktan sonra köşem kesmeye hazır. Gördüğünüz gibi gayet şık oldu. Ondan sonra tekrar dediğim gibi sakın ilk önce buralardan başlamayın. Burası zaten düz. Düz olduğu için kesimimiz çok rahat. O yüzden ilk önce tekrar buraya bakıyorsunuz. Tam dibinden şöyle bir de bu tarafa şu şekilde. Sonra buradan kurtarıyorsunuz. That's it. Yani bu kadar. Ondan sonra şu şekilde tekrar üstünden bir geçiş yapıp iyice malzemeyi oturtturup ısıtabilirsiniz de. Yani ısıtmayı öneririm bu işlemi yapmadan önce. Ondan sonra şu şekilde işleminizi yapıyorsunuz.
Görmüş olduğunuz gibi kesim işlemi yaptık. Sonra tekrar bir üstünden geçiyorsunuz. Bunu normalde biz bu çamurluktan doğru kesiyoruz. Ama şu anda araçta boya olduğu için risk atmadık. Kaputu kaldırdık. Sadece altından kesim yaptık. Normalde şu hizada böyle gelebilirse. Kaputu kapalı düşünün. Şu hizada kestiğiniz zaman daha düzgün bir kesim oluyor aynı zamanda. Ve içeri biraz daha büyük bir pay bırakmış oluyorsunuz veya daha çok uğraşmamış oluyorsunuz. Öyle söyleyeyim size. Şu anda aracın kaputu bitti. Kesim işleminden sonra tabii ki. Evet arkadaşlar, kaputumuzu bitirdik. Yaklaşık bir 20 dakika 25 dakika sürdü konuşmalar dahil. Gördüğünüz gibi tek başınıza da yapabilirsiniz ama benim tavsiyem ilk etapta yapıyorsanız iki kişi veya daha fazla arkadaşınız vesaire varsa onlarla daha rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Ve gerçekten kolay. Sadece biraz zaman alır. Zamanınızı yani hızlı yapacağım diye şey yapacağım diye uğraşmayın. Sakin sakin yavaş yavaş halledersiniz. Herhangi bir sorunuz varsa yorum kısmına yorum yapabilirsiniz. Orada sorabilirsiniz veya Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz. Onların da linkini aşağıya koyacağım. Açıklamalar kısmına koyacağım. Tekrar söylüyorum, lütfen çekinmeyin. Sormak istediğiniz her soruyu yorum kısmına sorabilirsiniz veya Instagram hesabımdan direkt sorabilirsiniz. Çünkü bayağı bir arkadaşlarımız, kardeşlerimiz beni takip eden veya izleyen, takip etmeden de izleyenler olabilir. Onlar bayağı bir sordu. O yüzden tekrar çekime başladık. Aynı zamanda çok fazla yoğunluğumuzu atlattık. O yüzden şimdi daha çok programlı bir şekilde ilerlediğimiz için o zaman bir de tabii Ali abinin çıkışı söz konusuydu. Ben tek düşmüştüm. Mümtaz yeni başlamıştı. O yüzden fazla bir şey yapamadım. Ama çok araç geldi çıktı. Gece 3'lere 4'lere kadar çalıştığımızı biliyoruz. Ama şu anda artık tekrar videolara başlayabiliriz. Hatta daha güzel bir projelerimiz var. Karavan yapacağız. Ben M4'ü sattım. Onun yerine bir Mercedes'in van'ini aldım. Onu yapacağız. Malzemeler burada zaten görüyorsunuz. Hani çok dağınık şu an. Hani belli bir kısmı burada, belli kısmı içeride, belli bir kısmı o tarafta. Bayağı bir dağınık bir ortam var. Çünkü çok malzeme gidiyor. Eşim de dışarıda ağaçları zımparalıyor şu anda. Onun videosunu da başka bir videoda izlemek isterseniz izlersiniz tabii ki. Ama dediğim gibi unutmayın. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı, tavsiyeleri olan her zaman öğrenmeye de açığız tabii ki. Ama İhtiyacı olan herkes bizimle kontak kurabilir. Elimizden geldiği şekilde saat farkından dolayı bazen sizin yazdığınızda ben uykuda oluyorum. Arada bir 8 saatlik bir zaman dilimi var. Onun dışında lütfen yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadar çabuk bir şekilde size geri dönüş yapmaya çalışacağım. Takipte kalın. Teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.